Deliktaş ailesi tatil için geldikleri Sürmene'de henüz 3 gün önce doğmuş bir karacaya denk geldiler efendim. Annesi olmayan bitkin haldeki karaca yavrusunu aile tedavisini yaptırdı ve sahiplendi. Hatta ona bir de isim verdi. Ve işte karşınızda karaca yavrusu Paşa efendim.
2 ay kadar oldu Karaca'yı bakalı. Gündüz bahçede duruyor. Gece evimize aldık. Kendi yerini seçti. Koltuğun arkasında bir yerde. Biz de ona yuva yaptık orayı.
Biberonla süt verip meyveyle besliyorlar. 2 aylık yavru karacaya bebekleri gibi bakıyorlar. İstanbul'da yaşayan Özcan ve Havva Deliktaş çifti yaz tatili için geldikleri Sürmene'de dolaşırken bitkin haldeki bir yavru karacaya denk geldi.
Ama çok kötü durumdaydı. 3 günlüktü. Parazit bağlamıştı. Doktora götürdük onu. İlaç verdi.
Tedavisini yaptırdıkları yavru karacayı ailelerinin yeni üyesi olarak kabul edip evlerini açtılar. Evlatları gibi özenle baktıkları yavruyu rahat ettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Paşa adını verdikleri yavru onlara çok alıştı. Uykusu geldiğinde de doğruca ona ayrılan yatağın yolunu tutuyor.
Kendi kendine yatıyor. Işıkları kapatınca gidiyor yatıyor.
Deliktaş ailesi şefkatle baktıkları paşayı kendine bakabilecek hale geldiğinde yeniden doğa ortamına salacak.
Sabah 6.30-7 gibi yine aşağı indiriyoruz, otluyor falan. Tekrardan bahçede kafes yaptık. Orada bakıyoruz. Hayatımızın bir parçası oldu. Çok seviyoruz onu.